Merhaba, ben Can. İşte size İSTÜN'de diş hekimliği okumak için 3 sebep. 1. Biz aktif olarak diş hekimliği mesleği yapan, aynı zamanda Türkiye çapında tanınmış hocalardan ders alma imkanına sahibiz. Hocalarımız bizlerle gerçekten çok ilgililer. Onların mesleki tecrübeleri bizlere rehberlik ediyor. 2. Üniversitemiz Ar-Ge çalışmalarına büyük önem veriyor. Bu bize hocalarımızla birlikte çalışma ve yeni tedavi yöntemlerini keşfetme fırsatı sunuyor. 3. İSTÜN'de modern teknoloji ve ekipmanlarla donatılmış laboratuvarlarda eğitim almaktayız. Böylece diş kliniklerinde kullanılan en son teknolojiye hakim olmaktayız. Ayrıca üniversitemiz bünyesinde bulunan Dent İstün Ağız ve Diş Sağlığı Merkezi'nin bizlere sunduğu olanaklar sayesinde pratik becerilerimizi geliştirme imkanına sahibiz. Size bir bonus bilgi daha vereyim. İSTÜN Diş Hekimliği Fakültesinde okumak %50 burslu.